Herkese merhaba, ben Zeynep Koçoğlu. Kent Ekranı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle son haftanın, hatta son bir ayın birazcık eğitim sürecini konuşmak istiyorum. 20 günlük tam kapanmanın ardından açıklanan, 1 Haziran'da açıklanan açıkçası bildiriler var. Ve bu bildirilerde yeni kurallarımız var. İşte sokağa çıkma yasakları birazcık indi. İşte cumartesi bizim oldu ama pazar gene evdeyiz gibi şeyler oldu ama aslında en çok etkilenen sektörlerden biri de eğitim sektörü. Şimdi eğitimin genel şu anki geldiği duruma baktığımızda Türkiye genelinde 18 Haziran'da öğrencilerin karne alacağı ve yaz tatiline girecekleri belirlendi. Ki bu Mayıs ayında belirlendi. Çünkü Mayıs ayında ona geleceğim. Ayrı bir Selçuk, Bakan Ziya Selçuk şöyle bir açıklamada bulundu. Dedi ki öğrenciler ikinci sınavlara girmek durumunda değiller. Girmek isterlerse bu isteyecekler ve bu istemeye bağlı olarak, yani öğrenciler istemeleri halinde ikinci bir sınava girip puanlarını yükseltebilecekler. Ama ikinci dönem sınavı notu olmayan öğrencilere sınavlara katılıp katılmama konu hususunda tercih hakkı sunulacak. Yani aslında bu ikinci dönem bu öğrenciler sınav oldu, olmayanlar olmadı. Eminim ki kendi öğrencilik hayatıma, ki hala öğrenciyim ama eskiye döndüğümde hani notum çok da düşük değilse ikinci sınava girmeyi ben de tercih etmezdim. Çünkü eğitimin ne kadar iyi olup olmadığını gerçekten bilemiyoruz ama görebiliyoruz. Hani bilmiyoruz ama görebiliyoruz EBA TV'den veya yakınlarımızın girdiği Zoom derslerinden vesaire. Şimdi geldiğimiz bu noktada öğrenciler hem aslında bu dönem, aslında tek bu dönem değil, tam bir yıldır, 1,5 yıldır pandeminin içinde düzgün bir eğitim alamıyorlar. Alamadıkları gibi ikinci dönem sınavları yarım yamalak. Kimisinin notu var, kimisinin yok ve hani birazcık da tercih onlara kalmış durumda. Ve bu tercih kısmında 26 Mayıs'a kadar bildirmeleri gerektiğini açıkladı Bakan Ziya Selçuk. Bu noktada da şu şekilde gerçekleşti. Bu 26 Mayıs'a kadar bildiriler yapıldı. İnsanlar seçeneklerini sundular, isteklerini belirttiler ve kapandı. 1 Haziran'da yeni bir genelge yayınlandı. Dediğim gibi Türkiye genelinde 18 Haziran'da eğitimimiz 2020-2021 eğitim yılı tamamlanmış olacak ve karneler dağıtılacak. Ama şöyle bir öneriyle de gelindi. 2 Temmuz'a kadar okullarda telafi programı gerçekleşecek. Yani aslında 2 Temmuz'a kadar okullarımız açık olacak. Buraya kadar her şey çok güzel. 1 Haziran'dan itibariyle de ilkokul öğrencileri için yüz yüze eğitim başlandı haberi geldi. Şimdi aslında birazcık bunu konuşmak gerektiğine inanıyorum. Çünkü bu karar 1 Haziran'da verildi. Ve dedi ki yarın okula gidebilirsiniz. Ve bunu bir tweet hesabı, en azından ben Twitter'dan okudum. Yani tweet ile duyurdu. Şimdi okula gidebiliriz. Okey, çok güzel. Ne kadar iyi bir şey bu. Ama Bir gün öncesinden bu haber verilir mi? Ya da velilere bile geçtim. Öğrenci ve veliyi geçtim. Okul idaresinin, okul öğretmenlerinin, okuldaki çalışan görevlilerin, okulu temizleyen görevlilerin, yemek pişiren görevlilerin, yemekhane sorumluları, kantin sorumlularının bundan haberi daha öncesinde var mıydı? Bu çocuk okula gidecek ama bu çocuk okulda ne yiyecek? Bu çocuk temiz bir okula gidebilecek mi? Okuldaki her şey işte tuvalet kağıdıdır, sabundur. Bunlar tedariği yapıldı mı? Hani bunlar bir gün öncesinde tedariği yapılabilecek şeyler değil çünkü ve bunlar maalesef geldiğimiz noktada da her okulda hazır bulunan şeyler de değil. Çünkü neredeyse bir yıla yakındır kapalı okullarımız. Hani bu bir gün öncesinden haber verilme durumu gerçekten can sıkıcı bir durum. Ki devlet okullarında geçtim. Keza özel okullarda da insanlar sonuçta belli, yani çocukları iyi eğitim alsın deyip maddi durumu iyi yerinde olan ve bunu karşılayacak durumda olan insanlar özel okula gönderiyorlar çocuklarını, işte daha iyi bir eğitim, daha iyi konfor alanı sağlasın diye. Bir gün önceden verilen bu kararla özel okuldaki, sallıyorum, oradaki öğretim çalışanları bunları sağlayabilecekler mi? Velilerle ters düşme noktasına kadar geliyorlar. Çünkü veliler haklı olarak bir şeyleri talep ediyorlar verdikleri ücret karşılığında ama okul bir gün öncesinde aldığı kararla bunları veremez. Bunları karşılayamaz. Ya bu çok doğrusal bir denklem aslında. Onun dışında en basit servis güzergahları, <laughs> anladınız mı? Servis güzergahları son noktada ne alemde? Bunlar konuşuldu mu? Bunlar düşünüldü mü? Yani okulu açalım demekle, okula yüz yüze eğitime öğrenciler gitsin demekle bu işler olacak halde değil. O yüzden aslında birazcık da sistemkar yaklaşıldı bu duruma diye ben sosyal medyada yokladım etrafı. Evet, tabii ki de benim okula giden bir tanıdığım, yakınım yok ama sosyal medyada da her şeyi okuyabiliyoruz. 1 Haziran'da dediğim gibi ilkokul öğrencileri için yüz yüze eğitim başladı. 7 Haziran'da, yani önümüzdeki hafta itibariyle de siz dinledikten sonraki pazartesi itibariyle de ortaokul ve lise öğrencileri için başlayacak dendi. Ve bunlar da haftada 2 gün olmak üzere yüz yüze eğitime geçileceğini duyurdular, açıkladılar. Ama şimdi gelelim, hadi ilkokulu geçtik. Ortaokulu da hani çok biraz daha çocuktum ve öğretmenlerim ne ders yapıyor ama lisedeyken daha çok biraz daha kendi kararlarınızı almaya başlıyorsunuz. Doğru veya yanlış. Şimdi lisede sınava girmeyeceksem, sınav notum varsa veya yoksa ama girmeyeceğim sonuç olarak. Çünkü karneme bu etkilemeyecek ve o dönem gerçekten yani kaçıncı sınıf, lisede kaçıncı sınıf olduğunuz önemli. 11. ve 12. sınıfta biraz daha üniversiteye ve hayatınızı çizmeye yoluna başladığınız için bir tık daha hani evet yani sınav notu değil ama benim öğrenmem gerekiyor kafasına girebiliyorsunuz. Ama öncesinde özellikle benim 9. sınıf hayatımda yani tamam 70-80'e alalım, karnemize güzel bir not gelsin, devam hani ilerleyelim kafasında olduğum için açıkçası bu öğrencilerin okula gitmeleri de ne kadar etkili? Çünkü yüz yüze eğitim noktasında yine bu inisiyatife sunulmuş. Yani öğrenci gitmek isterse gidecek. Yani eminim lise öğrencileri sadece arkadaşlarıyla kaynaşmak için, görmek için gideceklerdi ki Covid sürecinde bu ne kadar doğru. İlkokul, ortaokul öğrencilerin belli ki anne babaları artık gerçekten zor bir dönemden geçiyorlar. Onlar okula gitsin diye bırakacaklar gibi. Böyle bir karışık karmaşanın içerisindeyiz. Dediğim gibi yani sınav olmayacaksa o yaş grubunun madem sınav yok o zaman derse gelmeme gerek yok. Madem sınav yok, madem karneme bir şey geçmeyecek o zaman hocayı dinlememe gerek, öğretmeni dinlememe gerek yok mantığına ulaşacaklar. Çünkü o yaş evresi bunları gerektiriyor. Bunu herkes yaptı. Yani umarım dinleyicilerden de bunları yapan vardır. Tek ben değilimdir diye düşünüyorum. Ama yeni bir madde olarak da köy ve seyrek nüfuslu bölgelerde de tam zamanlı eğitime başlandığını açıkladı. Yani haftada 5 gün tam zamanlı bir şekilde eğitimler gerçekleşecek. Ama dediğim gibi gene inisiyatife bağlı. Gitmek isteyen gidecek, gitmek istemeyen gitmeyecek. Yani bunlar büyük sorunlar. Yani kimse bunları konuşmuyor şu an. Bunun her yerde konuşulması gerekiyor. Eğitimin şu an iyi olmadığını her yerde konuşulması gerekiyor. Ve işte dediğim gibi her yerde yüz yüze eğitim isteğe bağlı şekilde ilerliyor. Yani bu isteğe bağlı kısmında köy ve seyrek okullar, seyrek bölgelerde tam zamanlı ne kadar yapılsa da o bölgelerde okuyan kız çocuklarının eğitime ne kadar muhtaç olduğu ve eğitime ne kadar zor ulaştıklarını bildiğimiz halde bunu isteğe bağlı tutmamız demek bu öğrencileri biraz da eğitimden artık uzaklaştırmamız demek. Aileleri göndermediği noktada, devlet bunu zorunlu bir şey getirmediği noktada maalesef hala uzak bölgelerimizde, doğu bölgelerimizde bunlar gerçekleşiyor ve aslında ben bir tık da bunları düşünerek üzülüyorum. Tabii ki ben burada okula gitsem de gitmesem de ailem bir şey demiyor. Çünkü ben zaten okula giden bir öğrenciyim. Hani bugün gitmesem yarın gideceğim. Hani çünkü ailem zaten okumamı destekliyor. Ama dediğim gibi birazcık da o kısımları düşünerek hareket edersek ve birazcık da yarınlarımızı düşünerek önceden planlı programlı hareket edersek ve bize bunlar daha önceden bir brief şeklinde verilirse bence daha doğru olacağına inanıyorum. Çünkü 1,5-2 yıllık maalesef kötü bir eğitim geriliğindeyiz ve bunu tek ben farkında değilimdir diye düşünüyorum. Birazcık tatsız bir konu konuştum diye <laughs> düşündüm. Umarım haftanız güzel geçer. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.